Günümüzde teknolojinin ilerlemesiyle beraber bu ilerlemeler tıpta ve diş hekimliğinde kendini gösterir hale geldi ve hekimleri ve hastaya yardımcı olacak hale geldi. Amaç ne? Zamanı kısaltmak ve kişinin hayat kalitesini daha iyi hale getirmek. Bilgisayar destekli uygulamalarda en çok uygulanan yöntem aynı seansta kişiye porselen diş yapma uygulamasıdır. Bazen kişinin bir dişi kırılmış olabilir veya çok çürümüş olabilir. Bu diş porselen kaplama gerektiriyor olabilir ve kişinin zamanı olmayabilir. Dişte diyelim çok büyük bir çürük varsa çürük temizleniyor, ortaya boşluk çıkıyor. Bu boşluğun özel scannerlar var. Ufak kalem gibi scannerlarla ölçü alınıyor. Bu ölçünün en büyük güzelliği şu, 3 boyutlu olarak dişleri veya dişi scan ediyor. Sonraki hekim bilgisayar ortamında gülüşün veya dişlerin tasarımını yapıyor. Tasarımı yaptıktan sonra özel porselen bloklar var. Bu porselen bloklar bir makinenin içine yerleştiriliyor ve bilgisayarda hazırlanan veriler bu makineye gönderilip ortaya dişin tasarımı yapılıp diş aynı seansta kişinin ağzına takılabiliyor. Bunlara CAD-CAM uygulamaları deniyor. Yani Computer Aided Design, Computer Aided Manufacturing, yani bilgisayar destekli design, bilgisayar destekli üretim. Kişi hemen porselen dişine kavuştuğu için günlük hayatına hemen dönmüş oluyor, mutlu olmuş oluyor gibi. Bilgisayar destekli uygulamaların diğer bir uygulaması da bilgisayar destekli implant uygulamasıdır. İmplant tedavisi eğer çok düzgün yapılırsa kişiyi rahat ettirir, düzgün yapılmadığı durumlarda kişiye büyük sorunlar yol açabilir. İmplantta en önemli konu ne? Hekim seçimi, planlama ve implantın doğru seçimidir. İmplantın doğru seçiminde damarlara ve sinirlere çok dikkat etmek gerekir. O yüzden 3 boyutlu olarak yine kişinin görseli çekilir. Hekim 3 boyutlu olarak implantı bilgisayar ortamında yerleştirir. 3 boyutlu yerleştirmenin sonucunda 3 boyutlu dizayndan yine bir şablon oluşturulur. O şablon ağza oturtulup hekim implantı o şablona göre yapar ki konumu, açısı belli olsun. Hatta ve hatta bilgisayar ortamında yerleştirilen implantın üzerine dişi yine bilgisayar ortamında tasarlanır ve aynı seans üretilip üzerine aynı seans dişi yapmak mümkündür. Eğer dişin kemik kalitesi uygunsa. Bize bilgisayar destekli sistemler böyle faydalar sağlıyor.